İslam Memiş o yatırım aracının zirveye çıkacağı tarihi açıkladı. Türkiye'de ekonomik krizin derinleşmesiyle birlikte elinde Türk lirası bulunan vatandaşlar yeni yatırım araçları aramaya başladı. Bu süre zarfında özellikle en güvenilir yatırım araçlarından biri olarak öne çıkarken geçen yılın en kazandıran yatırım aracı ise gram altın oldu. Böylece altın en güvenilir yatırım aracı olarak görülmeye devam etti. Yatırım yapacak vatandaşlar ise piyasa uzmanlarını yakından takip ederek en iyi yatırım aracını araştırmaya devam ediyor. Gram altın ise güvenilir yatırım aracı olarak tercih edilen bir seçenek olmayı sürdürüyor. Ayrıca son dönemde Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler ve Amerikan Merkez Bankası'nın Fed, Eylül ayında faiz indirimi yapacağına yönelik tahminler gram altının değer kazanmasına neden oldu. Geçtiğimiz hafta 2630 TL'yi gören gram altın hakkında para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten önemli açıklamalar geldi. Türkiye'nin önde gelen ekonomistlerinden Memiş, Orta Doğu'daki artan gerilimin altın fiyatlarını nasıl etkileyebileceğine dair değerlendirmelerde bulundu. Memiş, gram altındaki her düşüşün alım fırsatı sunduğunu vurgulayarak, ons altının hareketlerine bağlı olarak gram altının Türk lirası bazında 2520-2620 lira aralığında seyredeceğini söyledi. Bu hafta gram altın 2623 lira seviyesine geldiğini belirten İslam Memiş, ons altının gerilemesiyle gram altın da düştü. Ancak 2580 lira seviyesinde bir destek bulunuyor. Jeopolitik gerilimlerin artması durumunda yükseliş gözlemlenebilir. Ağustos ayının başındayız ve bu ay içinde gram altının 2730 Türk lirası seviyesine ulaşmasını bekliyoruz. Her ay yeni bir rekor denemesi görüyoruz. Yıl sonu tahminimiz ise 3000-3500 Türk lirası aralığında ifadelerini kullandı. Ünlü ekonomist İslam Memiş, altın fiyatlarının yükselişine dikkat çekerek Ağustos ayında rekor seviyelere ulaşacağını öngördü. Orta Doğu'daki gelişmeler ve Amerikan Merkez Bankası'nın Fed, Eylül ayında faiz indirimine gideceği beklentileri gram altının yükselişinde etkili oldu. Geçtiğimiz hafta 2630 Türk Lirası seviyesini gören gram altınla ilgili olarak para piyasaları uzmanı İslam Memiş kritik değerlendirmelerde bulundu. Türkiye'nin tanınmış ekonomistlerinden İslam Memiş, Orta Doğu'daki artan gerilimle ilgili olarak Ağustos ayındaki altın fiyatlarına yönelik önemli açıklamalar yaptı. Gram altının her düşüşte alım fırsatı sunduğunu belirten Memiş, şunları ifade etti. Ons altını takip eden gram altın göreceğiz. Gram altın TL'de 2520-2620 lira aralığını takip edeceğiz demiştim. 2623 lira fiziki tarafta gerçekleşti. Ons altının gerilemesiyle gram altın geriledi. 2580 lira destek seviyesi var ons altın nedenli. Ancak jeopolitik gerilimi tırmandıran gelişme olursa yükselişi takip edeceğiz. Ağustos ayının ilk işlem günündeyiz. Ağustos'ta zirve seviyemizi 2730 Türk Lirası olarak bekliyoruz. Her ay yeni rekor denemesiyle yoluna devam ediyor.
Yıl sonu beklentimiz 3000-3500 TL. Altın fiyatları Fed faiz kararı, Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen veriler ve Orta Doğu'da yaşanan jeopolitik risklerin etkisiyle bu hafta %3'e yakın yükselerek yeni rekorlara sahne oldu. Ons altındaki yükseliş gram altın fiyatını da zirveye taşıdı. Ağustos ayında altın gram fiyatı için kritik seviyeyi açıklayan piyasa uzmanı İslam Memiş, Ağustos'ta zirve seviyemizi 2730 lira olarak bekliyoruz dedi ve yıl sonu öngörüsünü de dile getirdi. Altın fiyatları geçen hafta yaklaşık bir ay aradan sonra ilk kez düşüş yaşadıktan sonra agresif bir şekilde toparlandı ve bu hafta büyük kazanımlara ulaştı. Hatta kısa süreliğine tüm zamanların en yüksek seviyelerine ulaştı. Altın fiyatları geçen haftaki zayıf performansın ardından istikrara kavuştu. Altın, artan jeopolitik gerginlikler ve Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinin zayıfladığına işaret eden yeni verilerin ardından Aralık teslimatlı altın kontratları Cuma günü tarihinde ilk kez ons başına 2500 doların üzerine çıktı ve 2522,50 doları gördü. Spot altın, bu ayın başlarında ulaştığı 2483,73 dolarlık tüm zamanların en yüksek seviyesine çok yaklaşarak 2477,73 dolara kadar çıktı. Altın, Orta Doğu'daki gerginliklerden kaynaklanan güvenli liman talebinin artması ve faiz indirimi beklentilerinin metali yatırımcılar için daha cazip hale getirmesiyle bu hafta şimdiye kadar yaklaşık %3'e yakın değer kazandı ve Nisan ayından bu yana en iyi haftasını geçirdi. Rekor kırılan performans haftasında yatırımcılar çarşamba günkü Fed faiz kararı ve cuma günü yayınlanan Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam verisini bekledi. Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil faizleri Aralık ayından bu yana en düşük seviyeye gerilerken, dolar endeksi de işverenlerin Temmuz ayında ekonomistlerin tahminlerinden daha az istihdam yarattığını gösteren verilerin ardından Mart ayından bu yana en düşük seviyeye geriledi. İşsizlik oranı ise %4,3'e yükseldi. Veriler, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed Başkanı Jerome Powell'ın çarşamba günü yaptığı, Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinin beklenen yolda ilerlemesi halinde faiz oranlarının Eylül ayında düşürülebileceğini söylemesinin ardından geldi. Peki altın fiyatları daha da artar mı? Gram altın fiyatı ne olur? Altın ve para piyasaları İslam Memiş, her düşüş bir alım fırsatı. Ons altını takip eden gram altın göreceğiz. Gram altın TL'de 2520-2620 lira aralığını takip edeceğiz ifadelerini kullandı. İslam Memiş, Temmuz ayının finansal açıdan stresli geçtiğini belirtti. Çalışanlar ve tatilciler için zor bir ay olduğunu ifade eden uzman isim, Ağustos ayının da Temmuz'u aratmayacağını vurguladı. Temmuz, nakit sıkıntısının hissedildiği bir ay oldu. Ağustos ise nakitin yetişmediği bir ay olacak. Buna göre hazırlık yapılmalı, son dakikaya bırakılmamalı dedi. Ayrıca yatırımcılara, fiyata değil miktara odaklanmaları gerektiğini tavsiye etti. Savaş konusunun ciddiye alınması gerektiğini vurguladı. Memiş, piyasanın genel beklentileri doğrultusunda hareket edilmesi gerektiğini belirtti. Jeopolitik gerilimi tırmandıran gelişme olursa yükselişi takip edeceğiz. Ağustos'ta zirve seviyemizi 2730 lira olarak bekliyoruz diyerek gram altın tahminini açıklayan İslam Memiş, her ay yeni rekor denemesiyle yoluna devam ediyor.
Yıl sonu beklentimiz 3000-3500 lira değerlendirmesini yaptı. Sosyal medyada altın kahini olarak bilinen İslam Memiş, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlar ve YouTube hesabı üzerinden yaptığı yayınlarla altın yatırımcısına ışık olmaya ve tavsiyelerde bulunmaya devam ediyor. Bugüne kadar birçok başarılı tahminde bulunan ve tavsiyeleriyle altın yatırımcısının yüreğine su serpen İslam Memiş, bu kez de gram altın hakkında yorumlarda bulundu. İslam Memiş, gram altının 3500 TL'ye kadar çıkabileceğini söyledi. Detayları Kocaeli Gündem editörleri derledi. Son yıllarda ekonomik belirsizliklerle birlikte gram altın, yatırımcılar için güvenilir bir liman olarak öne çıktı. Orta Doğu'daki gelişmeler ve Amerikan Merkez Bankası'nın, FED, faiz indirimi beklentileri, altın fiyatlarını olumlu yönde etkiledi. Geçtiğimiz hafta gram altın fiyatları 2630 TL'yi görürken, İslam Memiş bu konuda önemli tahminlerde bulundu. Memiş, Orta Doğu'daki jeopolitik gerilimlerin ve ons altının hareketlerinin gram altın üzerindeki etkilerine dair değerlendirmelerde bulundu. Gram altının Türk lirası bazında 2520-2620 Türk lirası aralığında dalgalanacağını belirten Memiş, her düşüşün alım fırsatı sunduğunu vurguladı. Ancak, jeopolitik gerilimlerin artması durumunda altın fiyatlarında yükseliş gözlemlenebileceğini ifade etti. Memiş, gram altının bu ay içinde 2730 Türk lirası seviyesine ulaşmasını beklediklerini söyledi. Ayrıca, yıl sonu tahminlerini de paylaşarak, gram altının 3000'e 3500 Türk lirası aralığında bir değer görmesini öngördü. Bu tahminler, yatırımcıların altın yatırımları konusunda dikkatli olmaları gerektiğini ve fırsatları kaçırmamaları gerektiğini gösteriyor.